Değerli 9. sınıf öğrencilerim, hepiniz hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın paylaşmış olduğu örnek senaryolar ve örnek soru kitapçıklarını hep birlikte inceleyip çözümlerini yapmaya çalışacağız bu videomuzda. Hep beraber birinci soruya geçelim. Dikkatlice takip ediyoruz ve notlarınızı alıyorsunuz. Birinci sorum bana diyor ki: Read the information about Michael Carter and fill out the library registration form. Michael Carter hakkındaki bilgiyi okuyoruz ve aşağıdaki library registration form, yani kütüphane kayıt formunu kişisel bilgilerle ve diğer detaylarla birlikte dolduracağız. Okuyalım. Michael Carter lives at 45 Elm Street in Chicago and works as a teacher. If you need to contact him, his phone number is 765 9821. Michael was born in Texas in 1990. He is excited to start using the library's resources and read them in his free time. Sırayla cevaplandırmasını yapacağız. First name isimden gelir. Birinci adı neymiş? Michael. Boşluğa yazıyorum. Last name sonuncu ad, yani bize soy ad olarak geçecektir. Michael Carter dediği için Carter yazıyoruz. Address zaten Türkçe'de olduğu gibi adresi, konumu, nerede yaşıyormuş? Bakın, lives, yaşar kelimesinden anlıyoruz. 45 Elm Street in Chicago. Elm sokağında yaşıyormuş. 45 Elm Street. Başka bir sokak bilgisi var mı diye kontrol ediyorum. Hayır, yok. Sadece 45. Elm sokağında yaşadığı bilgisi verilmiş. City, şehir olarak Chicago'nun söylendiğini görüyoruz. Burada Amerika ya da başka ülkelerdeki coğrafi olarak şehirlerin ve semtlerin isimlerini bilmeniz önemli olacaktır. Occupation, job ya da profession olarak adlandırdığımız kelime mesleği olacak. Works as a teacher, öğretmen olarak çalışıyor. Çalışmak fiiliyle çekimlenmiş. Teacher yazdık. Telefon zaten Türkçedeki gibi telefon numarası, phone number is şudur demişiz am is are ile. 765 98 21 yazıyoruz. Place of birth, birth doğum, birthday doğum günüydü. Place yer, mekan, konum, doğduğu yer. Born in Texas, Texas'ta doğmuş. 1990 ve 1990 yılında, sırasıyla zaten bize bunları soruyor. Place, where, konum anlamına gelen nerede kalıbıydı. Texas. Date of birth, doğumun tarihi ise yıl olarak 1990. Ekstra bir bilgi verilmemiş. Yukarıda date yazıyor. Bunun hakkında bir şey. Buradaki date normalde kayıt formunun yapıldığı günün tarihi olacak. Ne zaman kaydolacağını biz bilmediğimiz için, bu cevapta soruda bulunmadığı için boş bırakıyoruz. Normalde bu da verilebilirdi. Gayet güzel bir detay olurmuş.
İkinci sorumla devam ediyorum. Mrs. Blue, an English teacher, asks her students to listen to the text below and write a paragraph summarizing it. Bayan Blue, Mavi, bir İngilizce öğretmeni ne yapıyormuş? Öğrencilerine aşağıdaki metni dinlemelerini istiyor ve sonucunda bu metni summarize, yani özetini çıkartan, özetini anlatan bir paragraf yazmalarını istemiş. Metni seslendiriyorum önce. Telaffuz çalışması da yapmış olalım bu şekilde. Hello and welcome to our show. Today we have new contestants. Let's meet them. Hi, my name is Anna. I'm from the United States of America and I teach English at a primary school. Hello, I'm Tom. I come from London. I cook delicious meals at my restaurant. Hi, my name is Sarah. I'm from Spain. I'm a doctor. Hello, I'm Philip from the United States of America. I grow fruit and vegetables on a farm. And our last contestant is Gökay. Hi, my name is Gökay. I'm participating in the contest from Turkey. I'm a science teacher. Great, let's start if you are ready. Devamında bir açıklamamız mevcut. Lily, one of Mrs. Blue's students, writes down the paragraph below, but she has made some mistakes. Read the paragraph, correct the mistakes and rewrite it. Lily, Bayan Mavi'nin öğrencilerinden bir tanesi aşağıdaki paragrafı yazıyor ancak bazı hatalar yaparak. Paragrafı okuyoruz ve hataları düzeltiyoruz ve bunu tekrardan yazmış olacağız. Hemen hep birlikte inceleyelim. Şimdi Mr. Brown neydi? Tabii ki de sunucu, speaker, konuşmacı. Diğerleri Anna, Tom, Sarah, Philip ve Gökay yarışmacılar değil mi? Başlangıçta there are six contestants on the show demiş. Six yani 6 tane yarışmacı var şovda. Bakıyoruz 1, 2, 3, 4, 5. Only 5. Sadece 5. O zaman bunu nasıl düzeltiyoruz? There are 5 contestants on the show. Each from different countries. Hepsi farklı ülkelerdenmiş. United States, iki tane Amerika ve Spain var. Spain, İspanya, London, United Kingdom, İngiltere, Birleşik Krallık. Gökay da Türkiye'den katılıyor. O zaman diyeceğiz ki beşi de ayrı ülkelerden değil. Two of them are from the same country. Yani iki tanesi aynı ülkedenmiş. Ne bunlar? Anna, United States, Philip, United States.
Bilgileri karşılaştırarak devam ediyoruz. Sarah is from Spain. Evet, doğru. Sarah İspanya'dan. She examines and treats people. Muayene ve tedavi edermiş. Doktor yaptığı iş doğru. Tom works as a waiter. Garson olarak çalışıyormuş. At a famous restaurant. Tom ünlü bir restoranda garson olarak çalışıyormuş. Bakalım. I cook delicious meals at my restaurant. Yani aslında aşçı, waiter değil, garson değil, aşçı. Yani yemeği pişiren kişi Tom. O zaman diyoruz ki Tom works as a cook at a famous restaurant. Ünlü bir restoranda bir aşçı olarak çalışıyor, değil mi? Hatta kendi at a famous değil, at his own restaurant. Kendisine ait olan restoranda aşçı olarak çalışıyormuş. Peki. Gökay is a farmer. Gökay çiftçiymiş. Hayır, tam aksine science teacher, bir fen bilgisi öğretmeni yazıyoruz ve düzeltiyoruz. Gökay is a science teacher. Anna is a teacher. Anna'nın da öğretmen olduğunu söylemiş. Evet, aslında burada ikisinin de öğretmen olduğunu da söyleyebiliriz. Ya da sadece Anna is an English teacher. Anna İngilizce öğretmenidir diye ekleme yapabiliriz. Son cümlemize geliyoruz. They all have different jobs. Hepsinin farklı mesleği var diyor. Ama önceki cümlemde zaten ne yazdım? Anna and Gökay, they, onlar oluyor burası. They have the same jobs. Onlar aynı meslektenmişler. Aynı mesleğe sahiplermiş. Üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. Imagine you are visiting a different city on summer holiday. Write a short postcard to your friend including the following information. Hayal et ki farklı bir şehri yaz tatilinde ziyaret ediyorsun. Oraya gideceksin. Bunun hakkında kısa bir postcard, postal yazacağız. Kime? Arkadaşımıza aşağıdaki bilgileri, following information, takip eden aşağıdaki bilgileri dahil ederek. Nelermiş bunlar? Where you are, nerede bulundun? Öncelikle bu cümleyle başlayalım. Tek tek basit basit cümlelerle gideceğiz. Öncelikle Dear Jackson diye giriş yapalım. Dear Jackson, sevgili saygılı Jackson arkadaşımıza seslendik. Where you are, neredeyiz biz? I am currently in Hawaii. Şu anda Hawaii'deyim. The weather is, hava ya da it de diyebiliriz. The weather is hot and sunny. Sıcak ve güneşli. I am swimming every day. Her gün yüzüyorum. And I'm also visiting local museums. Burada bulunan yerel müzeleri de ziyaret ediyorum. Gezmekteyim, dolaşmaktayım dedim.
What the weather is like ikinci cümleydi. Hava nasıl? What are you doing? Neler yapıyorsun? Bu da son cümlemdi. When you will come back? Bu da bitiriş cümlem olacak. Ne zaman döneceğim? I will come back ya da I will be there. Orada olacağım diyebiliriz. On Friday next week. Haftaya Cuma günü orada olacağım. See you soon. Yakında görüşmek üzere. Ve best regards. Sevgilerle, en iyi dileklerimle Jessica diyebiliriz. Mektubu yazarken açıklamaya çalıştık. Eğer atlanılan ve anlamadığınız bir yer varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Diğer videolarda düzeltmek ya da yorumlarda size yardımcı olabiliriz. Umarım anlaşılmıştır. Sıradaki sorumla devam ediyorum. Read the text and complete the table. Metni oku ve tabloyu tamamla. Hemen inceleyelim. Metni okuyorum sesli bir şekilde. I live in Sunset Town, a quiet neighborhood in the south of the city. There is a big park in the middle of our town where people go to relax or play sports. On the corner of the park, there is a small cafe that sells the best sandwiches and coffee in the town. We go there to enjoy them, take a break, and chat with our friends. Next to the cafe, you can find a pharmacy for medicine and a grocery store for shopping. Opposite them, there is a library where you can find and borrow lots of books. Near the library, there is a famous art museum where you can see works by renowned artists. Evet, tabloyu doldurmak için şu bilgileri incelememiz lazım. Name of the place, yerlerin isimleri. Why people go there, gitme sebebi, nedeni. Where it is, nerede bulunduğu. Sırayla bakalım. Parktan başlıyoruz. There is a big park. Neredeymiş? In the middle of our town. Yani şehrin, kasabanın tam ortasında. Middle of the town. Where people go to. Hatta yanlış kutucuğa işaretledik. Nerede oldu? Where kelimesiyle üçüncüsündeydi. Why sebebi ise they go to relax or play sport. Sakinleşmek, rahatlamak için ya da play sports, sporlar oynamak için oraya gidiyorlarmış. To meet friends, arkadaşlarla tanışmak için gidilen yer. Hemen kontrol edelim. Cümleyi taratıyorum. Chat with friends, arkadaşlarla konuşmak için diyor. O zaman burası neymiş? Small Cafe. Hemen yazıyorum ismini. Small Cafe. Ne yapılıyormuş? Yani ne yapıldı? To meet friends, arkadaşlarla buluşmak olarak yazılmış. Where it is, nerede bulunduğu ise corner of the park. Yani parkın tam köşesinde. On the corner of the park şeklinde cümleyi tamamladım. Opposite the pharmacy, eczanenin karşısında bulunan yerin diğer özelliklerini inceleyeceğiz. You can find a pharmacy and a grocery store for shopping.
Opposite them, yani pharmacy ve kafe ikisinin de karşısında bulunan bir library, kütüphane varmış. Hemen yazıyorum yerin ismini library, kütüphane olarak ve ne yapıyormuşuz? Borrow books, yani kitap ödünç alıyoruz. Borrow books şeklinde yazdık. Art Museum, sanat müzesi sonuncusu olması lazım. Near the library, kütüphanenin yanında. Where you can see works by renowned artists near the library, kütüphanenin yanında olduğu bilgisini hemen konuma yazalım. Near the library. Why? Niye gidelim? To see works by renowned artists, yani ünlü, tanınmış artistler tarafından yapılan çalışmaları, işleri görmek için dedik. To buy medicine, ilaç satın almak için gidilen yer tabii ki de ismi ne olacak? Pharmacy. Pharmacy, eczane neredeydi? Next to the cafe, yani kafenin yanında, bitişiğindeydi. Bunu da yazdık. Hatta tekrar next to cümlesinin devamında and ve ile ne eklemişiz? Grocery store, yani bir market, bakkal, hatta manav bile diyebiliriz buna. Ne yapıyormuş insanlar orada? For shopping, alışveriş yapmak için. Gündelik alışverişlerini tamamlamak için. Beşinci sorumla devam ediyorum. Read the statements and fill in the table with the details about the residents of the neighborhood. Yönergeleri, yani cümleleri okuyun. And fill in the table, tabloyu doldurun. With the details about the residents of the neighborhood. Yani mahallenin, çevrenin, bu bölgenin insanlarının, yerleşik insanlarının detaylı bilgileriyle, kimlik bilgileri ve diğer hobileri, job, meslekleri, country, ülkeleri, color, renkleri gibi bilgileri ekleyeceğiz. Ben bu soruyu yüksek lisans için uygulanan ALES sınavındaki Türkçe paragraf sözel mantık sorularıyla benzettim. Tuhaf bir yaklaşım olmuş ancak bizlerin görevi öğretmek, sizlerin de görevleri elbette bunları çalışmak ve çözmek, öğrenmek olacak. O yüzden şikayet etmeden soruya geçelim. Devam ediyoruz. The person in the middle house is from France and likes surf. The middle house, orta evdeki insan, is from France, Fransa'dan, and likes surfing, ve surf'ü seviyormuş. Hemen ortadaki eve country, ülke kısmına France, Fransa yazdık. Ve hobi, sevdiği aktivite yerine ise surfing eklemiş olduk. The person on the left, soldaki insan evi green, yani green, yeşilmiş, and enjoys swimming, yüzmeyi de seviyormuş. Swimming şeklinde hobiye ekledik ve ev rengine, color kısmına green kelimesini yazıyorum yeşil anlamında. The person on the right, sağdaki insan, lives next to someone with a pink house, pembe bir evi olan birisinin yanında yaşıyormuş, lives. O zaman ortadaki insan pink, yani pembe eve sahip olacak. Ve üçüncü kişi loves knitting, yani Örme işini sevdiğini belirtmiş. The green house is owned by a lawyer from England. Birincisinin bütün bilgileri tamamlandı. Ne diyor? Yeşil ev from England, İngiltere'den, by a lawyer, bir avukat tarafından sahiplenilmiş. O zaman job, lawyer, avukat yazdık. Country, ülke ise England olacak. The person from France lives next to the person from Turkey. Fransa'daki insan Türkiye'deki insanın bitişik, next to, bitişik yaşıyormuş. O zaman üçüncü insan Türkiye'den olacak. Two people who live next to each other. Birbiriyle yan yana yaşayan iki insan. They are doctors. Bunların doktor olduklarını söylemiş. Zaten diğeri lawyer, avukat olduğu için geriye kalan iki seçenekte 2 ile 3'ün doktor olduğunu belirtmek olacak. Ve son bilgi bize the person who has a blue house is from Turkey. Mavi evi olan insanın Türkiye'den olduğunu söylemiş. Zaten tek boşlukta bu olduğu için blue, evinin de mavi olduğu bilgisini ekledik. Altıncı soruyla devam ediyorum. Read the text and complete the table with the correct city names. Metni okuyunuz ve tabloyu doğru şehir isimleriyle tamamlayınız. Hemen metinleri sizler için seslendirelim. Ankara, the capital city of Turkey, has a population approximately 5.7 million people. In Ankara, summers are typically hot and dry, while winters can be quite cold and snowy. In summer, the average temperature in Ankara is around 30 centimeters degrees, making it a great time for outdoor activities and festivals. In winter, the average temperature drops to about 0 centimeter degrees. It can be snowy and freezing. Ankara is well known for its historical sites and cultural heritage, but it doesn't have many green areas, especially in the city center. İkinci kısım Bishkek. Bishkek, the capital of Kyrgyzstan, has a population of approximately 1 million people. Its climate is characterized by hot summers and cold winters. In summer, temperatures are around 28 centigrade degrees, while winter temperatures are around 5 centigrade or lower. Bishkek is a peaceful city surrounded by mountains and forests. It offers a calm lifestyle compared to Ankara. Evet, hotter in summer cümlesine baktık. Hot tek başına sıcak, in summer yazda sıcak, er takısıyla comparison yani bir karşılaştırma yapmışız. Yazın daha sıcak olan şehir. Hemen bakalım. Hot and dry.
Average temperature is around 30 centigrade degrees. Yazın 30 derece arasındaymış Ankara. Ancak Bişkek ise derece arıyorum. In summer, yazın around 28, 2 derece farkla Ankara önde gidiyor. Ankara yazdık. Green, yeşil. Ne anlamda yeşil? Doğası, ağaçları ve park alanları daha fazla olan şehri soruyor. Daha canlı. Hangisiymiş? Bakıyoruz. Green Areas kısmında Ankara'da diyor ki it doesn't have many. O kadar çok yeşil alanı yok. Ama Bişkek için surrounded by mountains, dağlar and forests, ormanlar tarafından çevrelenmiş olduğunu belirtiyor. O zaman Bişkek yazdık. More crowded, daha fazla insan, 5.7 million people, 5.7 milyon Ankara'da, 1 million people Bişkek'te. O zaman Ankara'nın daha kalabalık olduğunu söylüyoruz. Quieter, daha sessiz, daha sakin. Zaten sadece popülasyona, nüfusa bakarak daha sakin, daha sessiz olanın Bişkek olduğunu söyleyebiliriz. Ancak size bir ipucu daha göstereceğim. Hemen bakıyoruz. Ne diyor? Peaceful city. Barışçıl, sessiz, sakin. Calm lifestyle. Sakin bir hayat sunuyormuş Ankara'ya göre. Warmer in winter. Kışın daha ılık olan şehri arıyoruz. 0 centigrade, 0 dereceye iniyormuş in winter, kışın Ankara'da. Ama 5 centigrade, 5 derecelerde geziniyormuş Bişkek'te. O zaman son şıkkımıza da Bişkek ekliyoruz. Yedinci ve son sorumla devam ediyorum. Look at the grid, write down the correct numbers and explain your preferences giving reasons. Grid, tabloya bakıyorsun. Doğru seçenekleri yazıyoruz numaralara, cevapların altına ve preferences giving reasons. Tercihlerimizi sebep belirterek, açıklayarak because kelimesiyle ifade edeceğiz. A'dan başlıyoruz. In which places can we eat food? Hangi yerlerde yemek yiyebiliriz? Write your preference and explain the reason. Tercihini belirt, yaz ve sebebini açıkla. 4 and 9. 4 ve 9 diyorum. Çünkü bir tanesi kafe, diğeri ise restoran. Burada diyelim ki 4 and 9. Personally, kişisel olarak ben kendim diyeyim. I prefer eating out in restaurants. Restoranlarda yemeği tercih ettiğimi söyledim. Because they have more varied food. Daha çeşitli yemekleri var. And better quality ve daha kaliteli diyebilirim. In which places can we watch a play or movie? Bir film ya da bir gösteri, sergi nerelerde izleyebiliyoruz? 5. Theater, tiyatro. 2. Sinema, movie, theaters diyebiliriz. 2 and 5. I prefer going to theaters. Tiyatrolara gitmeyi tercih ediyorum. Because they feel more alive. Daha canlı hissettiriyorlar. Gerçek oyuncular anlık olarak canlandırdıkları için diyebilirim. In which places can we ask for help if we are sick? Hasta isek yardım için nereye gidebiliriz? Tabii ki eczane 3, 1, hospital, 1 and 3 diyelim. 1 ve 3. I prefer going to the hospitals. Hastanelere öncelikli olarak gitmeyi tercih ederim. Because sebebini çünkü ile açıklıyorum. I need to get examined first. Önce bir muayene edilmem lazım. Böyle bir ihtiyacımız var değil mi? Tabii ki neye sahip olduğumuzu bilmeden eczaneye gidip ilaç almak doğru olmaz. In which places can we do sports? Nerelerde spor yapabiliriz? Write your preference and explain the reason. Tercihini belirt ve sebebini açıkla. Görsellere baktığımda 7 park, parkı görebiliyorum. 8 pool, swimming pool. 7 and 8 dedim. I prefer swimming pool, yüzme havuzunu severim. Because I love swimming. Çünkü yüzmeye bayılırım. Aşırı hoşuma gider dedim. Değerli öğrenciler, buraya kadar sizlerle birlikte çok güzel bir hazırlık çalışması yaptık. Milli Eğitim Bakanlığı'nın paylaşmış olduğu örnek senaryolar ve örnek soru kitapçığında bulunan bütün soruları çözdük ve inceledik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak belirtmeyi unutmuyorsunuz. Diğer çalışmalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bol şans sınavlarınızda.